Ahanda ahanda iyice oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ella. Adımı unuttum yani. <laughs> Olabilir böyle şeyler. Bugün deprem çantası hazırlıyoruz. Bu arada inşallah bu gözümü çıkarayım bu arada. Şurada dursun. İnşallah bu çanta hiç işime yaramaz yani. Kullanmak zorunda kalmam. Neyse, takayım gözlüğümü. Şimdi hazırlayalım. Yani çok uzun sürmesin yani. Böyle 3 tane su aldım. Bu arada da valizimizi açalım. Valiz değil işte. Neden bir şey alıyormuş gibi yaptım? Benim de fikrim yok. Bu arada arkadaşlar bakın kalın tutabilecek böyle üstler aldım. İlacımızı koyalım. Arkadaşlar bu arada çakı aldım. Çok işime yarayacak bu. Çok işime yarayacak. Tok tutabilecek yiyecekler aldım gördüğünüz gibi. Böyle. Ve uzun süre dayanabilecek yemekler. Bir tane de lamba aldım. Böyle el feneri işte. Arkadaşlar ne olursa olsun yani el feneriyle ihtiyacım var tabii ki de. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kısa oldu bence. Yani kısa oldu. Şey yapalım. Sonu yapalım. Yani neydi? Yani boş verin yani. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.